Kişisel gelişim için nereden başlanmalıdır? Kişisel gelişim yolculuğuna başlamak için bazı adımlar atabilirsiniz. İşte başlamak için öneriler. bir. Hedef belirleyin. İlk adım hedeflerinizi net bir şekilde belirlemektir. Hangi alanlarda gelişmek istediğinizi düşünün. Örneğin daha iyi bir lider olmak, sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmek, yeni beceriler öğrenmek veya daha iyi bir iletişimci olmak için hedefler belirleyebilirsiniz. iki. Kendinizi tanıyın. Kişisel gelişim kendinizi daha iyi anlamakla başlar. Güçlü yönlerinizi ve zayıf yönlerinizi değerlendirin. Bu hangi alanlarda çalışmanız gerektiğini belirlemenize yardımcı olacaktır. üç. Okuma ve araştırma yapın. Kişisel gelişimle ilgili kitaplar, makaleler ve videoları okuyun. Bu kaynaklar size yeni bakış açıları kazandırabilir ve motivasyon sağlayabilir. dört. Alışkanlıklarınızı gözden geçirin. Olumsuz alışkanlıklarınızı tanıyın ve bunları değiştirmek için adımlar atın. Örneğin daha fazla egzersiz yapmak, daha sağlıklı beslenmek veya zaman yönetimi becerilerinizi geliştirmek gibi. beş. Kendinizi geliştirin. Eğitim, seminerler veya online kurslar aracılığıyla yeni beceriler öğrenin. Bu kişisel gelişiminizi destekleyecektir. Kendinize zaman ayırın. Stresi azaltmak ve zihinsel sağlığınızı korumak için kendinize zaman ayırın. Meditasyon, yoga veya doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler bu konuda yardımcı olabilir. Unutmayın ki kişisel gelişim süreci bireyseldir ve herkes farklı bir hızda ilerler. Kendinize sabır gösterin ve adım adım ilerleyin.